Evet, bugün nostalji günü. Bugün ne yapıyoruz? Bugün seksen sekize güzel ön ağırlıklar yapacağız. Orijinal ağırlıkları hafif geldiği için önlere kendisinin orijinal ağırlıklarını monte edeceğiz. Hadi başlayalım. beş tane elimde ağırlık var. beşini de buraya dizeceğiz. Güzel zımparalayacağız spiralle. Boyayacağız. Hepsini önüne takacağız. üç tane elimizde ağırlık var. Bunlar çok eski ağırlıklar ama kendisinin orijinal ağırlığı. Paslanmışlar. Bunları ben depodan çıkardım. Bunları güzel temizleyeceğiz. Zımparalayacağız. Ondan sonra boyayacağız. Bu üç tanesini bugün hazır hale getireceğiz. Ondan sonra iki tane de yolda. Onlar da bunlar gibi paslı. Onları da getireceğiz. Bir takım olarak beş tane önüne takacağız. Bakalım nasıl olacak. Güzel bir spiralle zımpara çektik. Tozunu pisliğini attık. Çok güzel oldu. Şimdi mazotlayacağız. Mazot çünkü üstündeki tortuyu, kalıntıyı iyice çözsün diye. Evet, mazot işe yarıyor. Şimdi bir adet kağıt zımparayla bunu iyice temizleyeceğiz. Kağıt zımpara yüzeydeki spiralin tozlarını, taşın temizlemediği şeşeler falan bayağı iyi temizliyor. Gördüğünüz gibi çözülüyor.
Evet, bütün işlemleri yaptık. Spiralle temizledik, zımparayla temizledik. En son mazotla tortusunu aldık. Bezle sildik. Şimdi sıra boyamada. Tertemiz oldu. Güzel bir boya atacağız. Evet, ağırlıklarımızın temizliği bitti. Boyaması kaldı. Traktörümüzün tamponunu söktük. Ağırlıkların mesafeleri geniş olduğu için buraya bıraktığımızda çok az bir şey, bir şu gede çok az tutuyordu. O yüzden şuraya bir küçük bir pay attık. Bağlantılar yaptık. Ağırlıklar buraya düştüğü zaman biraz daha derinde kalsın ki düşmesin sallantıda. Kaynak işlemleri bitti. Şimdi tamponumuzu yerine takacağız. Ondan sonra ağırlıklarımızı boyayacağız. Hadi yapalım. yüz seksen sekizin gövde boyası benim hoşuma gidiyor bu renk. Kırmızı, ön ağırlıkları kırmızı yapmak istemiyorum. Çünkü tampon kırmızı. Eğer ağırlıkları da kırmızı yaparsak traktörü boğar diye düşünüyorum. Boya güzel. Ben sevdim. Güzel bir renk ortaya çıktı. Birkaç kat atmayı düşünüyorum. Tamamen hepsini boyayayım. Ondan sonra bakalım nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar. Tamponumuza ek attık. Şurasına. Şurasına bir ek attık. Daha iyi otursun diye ağırlıklar. Şuralardan destek attık. Ondan sonra tamponumuzu boyadık kırmızıya. Orijinal rengi zaten kırmızıydı. Birkaç kaynaktan sonra boya gerekiyordu. Kırmızıya boyadık. En son ağırlıklarımızı boyadık. Ağırlıklarımız güzel bir gövde boyası traktörün. Ondan sonra verniğini attık.
Sonuç mükemmel. Şimdi bir bir üstüne takacağız. Nasıl görünecek, nasıl duracak ben de merak ediyorum. Evet, tamponda sona geldik. Bitirdik çok şükür. Güzel bir görüntü oldu. Yakıştı seksen sekize. Bizi bayağı yordu ama gayet güzel bir görüntü oldu. seksen sekizin bu ağırlıklara ihtiyacı vardı. Yapmamız gereken tek şey, bunu değiştireceğiz. Diğer sistemler tamam. Harika oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yazın videonun altına. Yakıştı mı sizce?